Merhaba sevgili arkadaşlar. Birazdan izleyeceğiniz video tamamen kurgu ve eğlence amaçlıdır. Yaşı küçük arkadaşların izlemesini tavsiye etmiyoruz.
Süheyla!
<laughs> Gülme geldi.
Kızım.
<laughs> Çok çirkin. <laughs>
Açmasana.
Ben açmıyorum. <laughs> Kapıyı çalıyor.
Ne?
Ne mi diyorsun?
Ne diyeyim artık? Kim o?
Dokunma kapıya. Yok deme.
Kim o?
Ben.
Açıp bakmak ister misin kim o demek yerine? <laughs> Kapıyı tut kız. Söyle o burada. Oradaki kim?
Ay nerede?
Maskeli yine geldi.
Kim?
O şey.
O şeydi.
Seni kovalayıp bayıltan.
Ya. Bana ne? Ben gitmem o zaman.
Kapıyı tut. Maskeli. Sen kimden tarafısın ya?
Sizden.
Tamam, tuttu kapıyı.
Ama neden? Gel.
Ne?
İyi. Hadi
Sen benim kalkanımsın bundan sonra.
Bence maskeli senin çikolatalarını yemiş.
Ne alaka be?
Senin enerjine sahip. Bir şey demedim, bir şey demedim.
Anne ay. Beni niye bırakıyorsun?
Kaçmaya çalışıyorum. Koştum, koştum, koştum. Üstüme geldin.
Sarılayım dediydi.
Bana mı?
Ya bana.
Bunun nesi var bugün ya?
Sen matematik çözemezsin.
Söyle.
Çözersin.
Söyle.
Aa! Bacağımı vurdu.
Söyle. Ne? Dibindeyim. Ya senin çikolata. Pardon. Sağır oldum galiba. Geldi, geldi.
Gelmek ister misin?
Maskeliye kafasını bir yere vurmuş ya, senin çikolataları yemiş.
Anne, anne.
Bence kafasını bir yere vurmuş.
Gitarın akorlarını yeni yapmıştım. Yok bir şey.
Yok bir şey.
Ya oraya Çocuk korkma çocuk.
Maskeli maskeli. Sen ne yedin içtin bugün?
Hiçbir şey. Çocuk gel ya. Ne yaptım ben?
Kızımcığım. Bugün bir enerjin var böyle şey kafanı.
Evet.
Tamam. Kafanı neye mi vurdun bir yere?
Hayır.
Ay! Ay! Çık çık çık.
Korktu.
Korkar tabii.
Çocuk. Çocuk çocuk.
Maskeli dışarıdakiye bak, dışarıdakine.
Çak. Çak çak çak. Yok.
Ama bekliyorsa ya kapıda.
Bana ne? Giremez ki. Ne?
Maskeli.
Ne?
Kapıya bakayım mı?
Hayır bak.
Emin misin?
Yeter artık, hayatıma burada son veriyorum. Açma.
Yok maskeli.
Ne yapayım?
Sen de gidebilirsin.
Şakaydı şaka.
Aa! Aa! Ya.
Abi bir kapıyı.
Aa! Yok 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 yok.
Ne oldu ya?
<laughs> Korktum. Yak şunu, yak şunu. Ya!
Ne oldu ya?
Oh.
Ha?
Yapma.
Maskeli maskeli maskeli.
Ha? Ne oldu?
Bir ses geliyor dışarıdan, bir ses geliyor.
Kim o?
Bir bak, aç da bak, aç da bak.
Ya size ikiniz de mi aynı? Kim o ne ya?
Maskeli maskeli. Bak bir ses geliyor, bir bak, bir bak. <laughs>
Ay!
Çık çık.
Orada, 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 burada, burada.
Sen de onun gibisin.
Ne? Ne diyorsun?
Yak şunu ya.
Korktun mu? Haydi kork.
Evet.
Tamam çak.
Sen dostun, ne biçim dostsun ya.
Dostum çak.
Ey.
Çak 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 çak. Çicik. Çicik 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 çicik.
Söyle sana kim dedi bunu içeri aldı ya.
Ha?
Yok bir şey. Maskeli kapıyı açarım bak ya, kapıyı açarım.
Tamam hadi aç. Hadi. Hadi.
Yoksa senin arkadaşın ney mi bu dışarıdaki?
Hayır.
Bence bayıl.
Ay.
Kapıdakine bak, kapıdakine bak. Yoksa gidek, yoksa gidek çabuk.
Tut şunu.
Öbürü ayılmadan gidek.
Bak canım.
Tamam. Korkuyorum. Tırsıyorum. Söyle şimdi ayılırsa ne yapacağız?
Doğru. Arkada kalma.
Koş!
Bu ne ya?
Orayı kilitledin mi?
Bilmiyorum, kitle.
Tut o zaman. Aa, yeter ama artık.
Maskeli de normal değil.
Şifre ne?
Ne? Bu çığlık manyak.
Açma. Sakın açma.
Açmıyorum zaten.
Böyle mi tutacağım kapıyı?
Evet, ayağımı dayadım. Elimle de tutuyorum. Daha nasıl tutmamı bekliyorsun?
Ben bırakayım o zaman. Sen tut o zaman.
Bence tutmalısın kapının ağzında. Maskeliden ses çıkmadı.
Ne yapacağız burada?
Bilmiyorum.
Bana dedin ki bence bayıltmalısın dedin. Ben bunu bu dışarıdaki için kullanacaktım. Yani senin suçun. O yüzden maskeli sana kaldı.
Ben vurmadım ama.
Al.
<laughs> Açmayacağım. Ne yapalım? Aa!
Açma!
Maskeli yatıyor yerde.
Ben tövbe de gitmem oraya.
Ayıltak şunu.
Umrumda bile değil.
Çekil şuradan.
Hayır!
Çekil.
Hayatım daha önemli.
Buradaki gelmesin. Maskeli kalk.
Maskeli.
Gel. Kaç kaç kaç.
Kalksana be!
Maskeli. Maskeli orada ne arıyor? Biz onu yatağın üstüne bayıltmıştık.
Yatağın üstünden buraya çekti demek ki.
Maskeli. Maskeli.
Nasıl geliyor?
Hani?
Geliyor.
<laughs> Git de şuraya, git de şuraya.
Maskeli kaldı.
Kalsın. Kim dedi ona git oraya bayıl diye. Bu korkuyla. Açma.
Bence de açmamalı.
Maskeli oraya nasıl gitti?
Diyorum ya.
Almasak mı? Almasaydık ya.
Beni niye bıraktın?
Çabuk gir, geliyor çabuk.
Ay git.
Çabuk ol.
Tutup çeksene.
Aa, geldi, kalksana kalksana kalksana. Aa, çabuk. Git git git.
Ha yeter!
Bu ne ya?
Sen niye burada yatmadın?
Ayılamadı.
Onun burada yatması ve bizim gidip mutfakta yaşam mücadelesi vermemiz gerekiyordu.
Beni niye bıraktınız?
Hayır, sen burada yat diye bıraktık.
Sana kim dedi Süheyla'nın çikolatalarını ye diye? Ne?
Beni niye bıraktınız?
Uyu diye.
Uyu uyu sen uyu.
Kafamı acı acı.
Uyu uyu sen uyu uyu.
O kadar sert vurmadım be.
Ne?
O kadar sert vurmadım.
Gidiyorum ben artık. Bir daha.
Kafasını mı kırdın?
Ne? Ne?
Maskeli.
Şimdi acıyor.
Tamam, doktora gidersin şu. Masamın üstündeki suyu şunun kafasına dök.
Tamam.
Güzel insan. Çocuk bittin sen.
<laughs>
Neden be?
Kafama vurdun.
Ama talimatlar büyükten çıktı.
Yok öyle bir şey.
Var.
Sus.
Tamam sustuk biz sustuk sen uyu.
Şimdi seni iyileştirsek.
Çocuk.
Ne?
Bittin sen.
Anne, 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 anne.
<laughs>